Tefsirsiz Kur'an'ı Kerim meali okumak sakıncalı mıdır?
Sakıncalıdır, sakıncalıdır çünkü yani bu neye benziyor? Bir hasta olan birisi benim hastalığım budur, kitaptaki oradaki efendim ilacı bulup hemen o ilacı içse bu kişi daha çok hasta olur. Çünkü doktor teşhisinde o ilaç tamam içersin ama senin midendeki rahatsızlığın esas akciğerin tetikliyordur veya başka bir şey karaciğerin tetikliyordur. Yani onun bütününü görmek. Şimdi Kur'an-ı Kerim'deki mesela benim tefsir çalışmalarım var. O tefsirlere bakıyorum, bakıyorum. Aman Allah'ım, kelime manasına bakıyoruz. Kelime manasıyla çıkmıyor. Orada yani Resulullah'ımız ne buyurmuş, sahabe nasıl yapmış, bunu nasıl izah edilmiş, bunun meramı, gayesini 15 tane ilim gerekiyor. Onun için sadece yalın manaya baktığınız zaman çok yanlış anlaşılabiliyor. Bu meselede biz meali tavsiye etmiyoruz. Asla. Çünkü meali okumanın bir defa bir altyapısı olmalı. Önce bir fıkıh, yani Büyük İslam meali gibi Ömer Nasuhi Üstadımız mesela. Büyük İslam, yani önce bir dini bilmek lazım. Bu neye benziyor? İnsan mesela her önüne gelen otlardan böyle şifalar bu sefer ne yap? Kendini öldürür. Yani birini desteklerken öbürünü mahvedersin vesaire. Şimdi uzun uzun konuşmak yeri değil. Onun için yani müfessir olmak lazım. Yani Kur'an-ı Kerim'i defalarca bir defa bir hadisleri bilmek lazım, İslam tarihini bilmek lazım, peygamber tarihini bilmek lazım, nasih mensuhu bilmek lazım, leyli nahariyi bilmek lazım, sayfi şitayı bilmek lazım. Efendim oradaki sarf, nahiv, belagat, bediya bunu bilmek lazım. 15 ilim gerekiyor. Yani bunlarla alakalı bir altyapı olacak. Ondan sonra efendim bunun işte manası budur diye. Bir de Kur'an-ı Kerim ve men azlemu mimmen iftara alallahi kezib. Allah'a yalan iftira eden en zalimdir. Oradaki Allah'ın beyanatı, buyruğu o değil. İşte ayette böyle geçiyor. Halbuki ayette o değil. Öyle bir beyanatı yok. Yanlış anlaşılıyor. Bu sefer ne oldu? Allah'a iftira ediliyor. Kur'an-ı Kerim'in Firavun'a zalim derken Allah adına, Kur'an adına mana budur dediğin zaman en büyük zalim oluyorsun. İşte Selefi Vahabiler kelime manalarından gittiler. Resulullah'ımızın ve peygamber sahabenin, müfessirlerin açıklamalarını, bütün müçtehit ulemayı devre dışı bıraktılar. Amerika'nın gemisine bindiler, Müslümanları katlediyorlar. Bu hale düştüler. Yani artık bazı şeyler açık konuşmak lazım. Bu DAEŞ ve IŞİD nereden türedi? Yani sadece Kur'an'a yalın mana vermeye kalkışırsan bu sefer oradaki maksat, esas gaye anlaşılmıyor. Anlaşılmıyor. Yani bu bir insan kimyayı tek başına öğrenemez. Bir insan matematiği yani bir hoca olmadan öğrenemez. İlla onu bir tarif eden gerekiyor, üstad gerekiyor. Böyledir bu işler. Mevla Celle Celaluhu burada innema yahşallah min ibadil ulema, Allah'tan gerçek manada ulema korkar. Yani işi ehline sormak lazım. Yani şimdi ben mesela kendim bu çocuk hastalıklarla ilgili burada benim kütüphanede bir kitap var. Şimdi ben kalkıp da çocuğun hastalığı ne, şöyle bir hastalık var, ilacı ne, bu tam yaz ilacı. Olmaz ki, ben hiç ömrümde böyle bir ilaç yazmadım. Doktor değilim. Onu sormak lazım ehline. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de fes'elü ehle zikrin kuntumuna, bilmiyorsan ehline sor diyor. Şimdi bu buradaki muhatap ilk benim.
Yani Allahu Teala buyuruyor ki bilmiyorsun. Bilmiyorum ya Rabbim, ben ayetin manasını bilemiyorum. Müçtehit değilim. En az 15-20 defa Kur'an'ın tefsirini okudum. Okudum ya. Şimdi ben burada yani kendimi anlatmıyorum. Yani şunu anlatıyorum. Bu kadar okuduğum halde bir tane manayı, hükmünü veremiyorum. Çünkü müçtehit değilim. Şimdi Kur'an ne diyor? Ehline sorun diyor. Bunun ehli kimdir? İmam-ı Azam'dır. İmam Maturidi'dir. Bunlar bu işin efendim üstadı olmuşlar. Bunun gibi mesela şimdi bir doktor var. Ne yapıyor? Bir hastalık var. En basitinden verem. Şimdi veremin özellikleri var. Onu biri bulmuş. Onun da ilacını bulmuş. Bütün milyon doktor aynı özelliğe bak. Ha, bunun özelliği bu. Bu o zaman verem hastalığıdır. İlacı da budur der. Kendisi tespit etmiyor. Yani her doktor yeniden hastalığı keşfetmiyor. Keşif yapılmış, ilacı yazılmış. Şimdi bütün hastalık keşiflerini kaldır, ilaçları da kaldır, doktorlar hiçbir şey yapamazlar. Şimdi günümüzdeki hocaların durumu bu. Yani bu fetvaları kaldır, fetvaların sonuçlarını da kaldır, hiçbir tane hoca bu fetvaları yazamaz. Şu anda bir tane dünyada fukaha yok. O mesele bu kadar ciddi fakat anlayan yok. Yani burada çok ciddi yanlışlar yapılıyor. Din adına mesela konuşanlara baktığımız zaman aynı yanlışlara düşülüyor. Allah bu ümmete kolaylık versin. Peki biz hata yapmamaya çalışıyoruz. Nereden? Biz kendimiz bunları ortaya koymuyoruz. Teşhislere bakıyoruz. Yani müçtehit ulema ne yapmış? İslam alemi milyonlarca, 100 milyon İslam toplumları, Osmanlı nerede ittifak etmiş? İmam-ı Azam da ittifak etmiş. Yani belli bu. Tekrar tekrar keşif yapmaya gerek yok. Ha ona bakarsın, hata yapmasın. Müslümanlar efendim nerede birleşmişler? Hangi çizgide gitmişler? Bu yol Ehl-i sünnet çizgisi. Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli vesaire. Allah bizi yanlışlardan muhafaza eylesin. Onun için benim tavsiyem Büyük İslam Mealinin okunmasıdır. Riyazu Salihin mesela okunabilir. İhya Ulumuddin mesela şiddetle tavsiye ederim. Ebu Leys Semerkant Tenbihül Gafil'i mesela tavsiye ederim. Resulullah Efendimizin hayatı Siyer-i Nebi tavsiye ederim. Buna benzer mevize kitapları vardır. Nefahatül Üns gibi mesela.